Evlilik nikah ve düğünle başlar. Nikah Allah adına akitleşmesidir. Erkeğin de kadının da kendi şerefi kıymeti nikah ile akdedilen ailede gerçekleşir. Bu yönüyle nikah ruhi ve bedeni bir ihtiyacın ulvi gayeler ile idealize edilmesidir. Yani yüce bir mana kazanmasıdır. Hayat arkadaşlarının mesut günleri, ince ve derin hatıralar, samimi neşeler, refah, huzur, lezzet hep bunlar nikah gölgesinde temin edilir. Düğünlerde nikah akdinin ilan edilmesi ve bir aile yuvasını kurma sevinciyle toplumla paylaşmaktadır. Yani bir dünya evine adım atmaktır. Bu sebeple Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbedecek şekilde düğünler icra edilmelidir. Zira saadet ihsan edecek Cenab-ı Hak'tır. Efendimiz nikahla beraber bir velime. Yani demek ki burada gizli bir nikah vesaire bu pek caiz değil. Efendimiz nikahla beraber bir velime, yani düğün yemeği verilmesi, zengin fakir ayırt edilmeksizin Müslümanın davet edilmesi tavsiye bulmuştur. Bu hususta ikaz da şöyledir. Zenginlerin davet edip fakirlerin küçük görüp çağrılmadığı düğün yemeği ne fena bir yemektir. Allah korusun. Evliliğin gayesi insanlığın iffetini korumak, hayatın her safhasında huzuru temin etmektir. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Müminun suresinde ve onlar ki iffetlerini korurlar. Yani hem mümin hem kadın hem mümine iffetlerini korurlar. Cenab-ı Hak insanın iffetli olarak yaşamasını istiyor. Toplumların düzeni fertlerin iffetli yaşamasına bağlı. İffet mahlukat arasında yalnız insana ve cinlere ait bir keyfiyet. Dolayısıyla Allah korusun zıttına iffetsizlik insanlık haysiyetinden uzaklaşmaktır. Affedersiniz, hayvanlar gibi sorumsuz, pis, rezil ve pespaye bir hayat sürmektir. Hazreti Mevlana din, iman nedir diye aklıma sordum. Aklım da kalbimin kulağına eğilip iman edepten ibarettir diye fısıldadı. O halde edebi olmayan kimse Allah'ın lütfundan mahrum kalır.